Efendim Hilmi?
Ne yapıyorsun?
Doruk uyuyor şimdi. Ben de ortalığı topluyorum.
Gittiler mi?
Evet. Sen kulüpte misin?
Hayır gitmedim, evdeyim.
Buraya gelsene.
Saçmalama.
O kadar tatlı ki. Lütfen Hilmi. Allah aşkına gel bak. Yoklar nasıl olsa.
Ya ne diyorsun Aynur Allah aşkına?
Onlar akşama kadar galeride olacaklar. Beş dakika bir gör git sonra.
Döner gelirler, istemiyorum.
Beş dakika dedim hayatım. Lütfen. Hadi bak adresi veriyorum.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Nasıl buldun anne?
Benim nasıl bulduğum değil, eleştirmenlerin neler yazacakları önemli biliyorsun.
Yalan da olsa cesaret verecek bir iki söz söyleyemez misin?
Ben çok beğendim.
Bak.
Teşekkür ederim canım.
Ya şu küçük pideler var ya, çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Kayınvalideniz hanımefendi teşrif etmemiş, hayret.
Bakıcı yine hasta. O da evde Doruk'un yanında.
Ne domestik ruhlu kadınmış. Çocuğa bakma bahanesiyle sizden çıkmıyor. Ev işlerine de müdahale ediyordur kesin.
Aynur Hanım torununu çok sevdiği için ilgileniyor anneciğim.
Biz de gidip sevsek ya, yılbaşından beri görmedim.
Pazartesi gecesi bize gelecekler nasıl olsa görürsün.
Bülent Doruk'u görmek istiyor.
Özledim.
Benim de aklım hep evde.
Ya resimlere baktık nasıl olsa. Hadi gidip sevelim lütfen.
İsterseniz götüreyim sizi.
Ya gidelim lütfen.
Ablanla Deniz Hanım gelmek ister mi bilmiyorum.
Dur.
Nerede onlar?
Bir bakayım ben. Ya Doruk'u sevmeye gidelim mi?
Nereden çıktı şimdi?
Ya siz de isterseniz Nihat abi götürecek. Firdevs Hanım da gelecek. Gidelim ha? Ne dersiniz?
Ben isterim. Tamam gidelim o zaman.
Yaşasın hadi.
İnşallah uyumuyordur, rahat rahat severiz.
Mama saati yaklaşıyor, uyanır.
Deniz Hanım, hiç sesiniz çıkmıyor. Deniz Hanım.
Efendim?
<laughs> Öyle kara kara ne düşünüyorsunuz?
Yo, bir şey düşünmüyorum. Dalmışım öyle.
Cıvıl cıvıl sergiden çıkıp ev gezmesine götürüyoruz diye canınız sıkılmadı inşallah.
Ne münasebet. Ben de çok özlemiştim Doruk'u. İyi oldu.
Hoş geldin. Yok kimse, gel. Akşamdan önce gelmeyecekler dedim ya, rahat ol. Odasında. Gel gel, odası bu. İşte torunun.
Merhaba delikanlı. Çok yakışıklısın.
Al kucağına.
Oo.
Hayatının en mutlu anı bu Hilmi. Sana bu anı hediye ettikleri için oğlunla gelinine teşekkür etmelisin. Otur, sev torununu. Ben de bir kahve yapayım sana.
İstemem. Sen ara şunları da bakalım ne durumdalar. Evet, oğlum. Aslanım benim. Dedesinin bir tanesi. Evet, aslanım benim.
Zil sesini hemen açıyor gözünü, buyurun.
Baba.
Ay hiç güleceğim yoktu. Sürprize bakın çocuklar.
Babacığım hoş geldin.
Baskına gelmişiz de haberimiz yokmuş.
Firdevs Hanım lütfen.
İnatçılığın sonu bu işte Hilmi Bey. İnsan bu kadar hain, bu kadar bencil olursa oğlunun evine gizli gizli girer, torununu ancak gizli gizli sever.
Al şunu.
Boşuna üzülüyormuşsun Nihat. Babanın bu ilk gelişi değil herhalde. Siz kapıdan, Hilmi Bey bacadan demek.
Yok öyle bir şey.
Burası oğlunun evi. İstediği gibi gelip gider.
Siz geldiğinize göre ben de gidebilirim artık anneannesi.
Baba. Baba dur lütfen. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Ne zaman istersen gelebilirsin. Ne zaman istersen. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Konuşuruz sonra.
Dur ağlama. Piş, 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 piş. Ay, ay, ağlıyor, tutuşturdular elime, ne yapacağım ben? Piş, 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 piş. Piş, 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 piş.
Bana verin. Oo. Neden ağlıyorsun bakayım? Acıktın mı sen? Acıktın mı? Aa, senin altın mı kirli yoksa? Aa, aa.
Doruk güzel bebek.
Çok tatlı.
Uu, uu. Uu.
Kerata sustu. Hadi gözün aydın. Kırgınlık buraya kadarmış bak.
Kabahat bende. Senin aklına uydum.
Fena mı oldu?
Alay mı ediyorsun? Ne olduğunu gördün işte.
Dünya mı durdu? Kıyamet mi koptu? Ne oldu? Torununu kucakladın, kokladın. Dünyada bundan güzel bir şey var mı? O an her şeye değmedi mi? Ha? Değmedi mi?